Evet, selamünaleyküm. Bugün ne yapacağız? Bugün birkaç kişiye, 4 kişiye. 4 kişiye dini soru soracağız. Kolay, orta, zor olmak koşuluyla. Sus lan Ercüment. <laughs> Kolay, orta, zor olmak koşuluyla 3 tane soru soracağız. Bakalım bilebilecekler mi? İlk önce Ercüment'i arayacağız. Bakalım ne diyecek. Bakalım bilecek mi? Artistik yapıyordu. Evet. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Hakan Bey?
<laughs> Çok iyiyim Ercüment. <laughs> Şimdi sana 3 tane soru soracağım.
Videoda mıyız?
Biri kolay, biri orta.
Videoda mıyız?
He?
Videoda mıyız?
Evet, videodayız.
Tamam, arkada da zaten şey oynuyorum. Minecraft oynuyorum. Hadi söyle.
Geri zekalı. Bir de başka zaman diyor. Ben de diyorum ne işi var, neyse. Kolay, orta, zor olmak üzere 3 tane soru soracağım sana. Tamam, bakalım bilebilecek misin? Hadi. Soruyorum ilk.
Evet.
Kolay soruya geçiyorum.
Kaç puan?
Kaç puan değil? Sen IBAN'a at, 10 lira atarım.
3 yans bir de oraya götürüyor mu?
Ya yürü git Allah aşkına ya, hadi soruyorum hadi.
Sonra ne?
Tamam hadi. İlk inen ayetler hangi surededir? Bu kolay sorumuz.
Evet. Alak suresi.
Ne suresi?
Alak.
Alak. O güzel, aferin lan, gelişiyorsun. Zaten bu kolay soruydu.
Evet.
Tamam, orta soru. Müslümanların umre için gidip umre yapmadan bir anlaşma imzalıyorlar. Onu biliyorsundur. Bu anlaşmanın adı nedir?
Hudeybiye Antlaşması.
Helal olsun, siyer izlemiş koçum. <laughs> Hadi zor soruyu bil, adamsan bil. İncil'in tahrifi, İncil ve Tevrat'ın tahrifi Kur'an İncil ve Tevrat'ın tahrifi Kur'an'da geçer mi?
Ne? Baştan söyle. Tarifi derken nasıl bir şey?
Tahrifi. Tahrif. Yani bozuluyor ya hani.
Hı.
Bozulması Kur'an'da geçiyor mu? İncil ve Tevrat'ın. Hadi. Hadi. <laughs> Yazma internete. Bak internete yazıyorsun.
Evet, cevap evet.
Evet mi?
Evet.
Yanlış, hayır geçmiyor.
İyi tamam olsun. İki tane bildik.
Ya tabi orta ve kolayı bildin, geri zekalı.
Olsun.
<laughs> Eyvallah, hadi hadi sana kolay gelsin, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay, kendine bak. Evet, Ercüment pisliği bildi. <laughs> İki tanesini bildi. Kolay orta ben de bilirim onu yani. Bu ne ki yani. Şimdi ikinci şey arıyoruz. Bunu açmayacağından %100 eminim. Ama arayacağım. Evet, Baran'ı arıyoruz. Bakalım Baran açacak mı?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah kahretmesin, ulaşamıyormuş. Dur WhatsApp'tan arayayım.
Gerçi WhatsApp'tan niye açsın ki? Çalıyor diyor. Hadi inşallah açar. Hadi Baran. Hadi başarabilirsin. Hadi başarabilirsin Baran. Haydi. Açmıyor. Ay vallahi açtı. Alo. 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 Sesim gitmiyor. Bir daha arayacağım. <clears throat> Alo. Selamünaleyküm.
Selam.
Sesini biraz yükselt öncelikle. Adam ol. <laughs> Sesini yükselt. Sesin gelmiyor.
Sesimi yükselteyim mi? Onunla alakası da yok ya. Telefon çok sıcak.
Tamam geliyor şu an. Tamam geliyor şu an. Tamam.
Ha?
Geliyor şu an sesin. Tamam. Şimdi videodayız. Tamam mı?
Hayır.
Dini kanal videosundayız. Sana 3 tane soru soracağım. Kolay, orta, zor olmak üzere. Bilirsen IBAN'ını at, 10 lira atacağım. Üçünü bilirsen ama.
Hey?
3 tane soru soracağım sana. Biri kolay, biri orta, biri zor. Tamam mı?
Tamam.
Bunları bilirsen IBAN at, sana 10 lira atacağım.
Tamam haydi.
<laughs> Tamam. Soruyorum. Bunu bilirsin ama bu çok kolay, aşırı kolay olmuş. Hazreti Muhammed nerede doğmuştur?
<laughs> Evet. %50 ihtimalle Mekke diyorum.
<laughs> Evet doğru bildin. Joker hakkını kullandım. Eyvallah. İkinci soru. Bu biraz zor ama. Bakalım bilebilecek misin? Dinliyor musun? Soruyorum.
Evet. Evet.
Uhud Savaşı'nda Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benzemesiyle bilinen sahabe ve şehit, yani bu sahabe şehit de oluyor. Bunun ismi nedir?
Aha.
Ha.
Ay, bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Son kararın mı? Salla. Bir tane salla.
Ne diyebilirim ki? Musab bin Ümeyr mi diyeyim? Ne diyeyim bilmiyorum.
Evet, evet, Musab bin Umeyr doğru, doğru. Hazreti Muhammed'e evet doğru.
Doğru mu?
Hazreti Muhammed'e en çok benzeyen sahabe diye geçiyor Musab bin Umeyr.
Allah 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 salladım ama bilmiyorum.
<laughs> YKS'de de keşke böyle tutsaydı.
Tamam. İkinci soru.
Zor soruya mı geçiyoruz?
Evet, şu an en zor soruyu soruyorum sana.
Evet.
Tamam. İlk tamamen inen sure hangisidir?
İlk tamamen inen.
Evet, bütün ayetleriyle tamamen tamamlanan ilk sure hangisidir?
Hmm.
Bunu bilemezsin. Ha ha ha.
Biliyordum ama sanırım Alak mıydı?
Hayır, o ilk inen ayetler, ilk inen ayetler Alak suresinde.
Sanırım oydu, evet.
İlk tamamen inen sure.
Fatiha'dır o zaman.
Doğru lan, bildi. Fatiha doğru, evet. Helal olsun. Bizden çatal bıçak takımı ve artı 10 lira kazandınız. Oğlum nasıl? Oğlum sen YKS'de böyle sallaya sallaya.
İban'ımı Ay Hakan.
İyi iyi tamam. Neyse, borcum vardı 10 lira. Ondan silersin artık.
Kardeş sen dedim verme ona. Hayır 10 liramı istiyorum. Bana 10 liramı geri ver.
Tamam. <laughs> Ay, ay. Şeyler yayında mı? Ömer ile Şehmus şeyde mi hala? Sohbetteler mi?
Bunlar yayındaydı.
Onlar...
Evet şu yayında Ömer biraz sıkıntıları var diye gelmedi.
He dur. Allah dur, Ömer'i arayacağım. Tamam o zaman. Sıra o ikisinde.
Hadi abi.
Hadi görüşürüz, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Eyvallah. Hadi bay bay.
Oldu.
Evet, bu da bu hepsini bildi ya. Sallaya sallaya bildi Allah'ım. Evet, şimdi Ömer'i arıyoruz. Ömer genelde açmaz. Baran'a da gerçi dedik ama. <clears throat> Bakalım. Hadi Ömer, başarabilirsin. Evet, Ömer'e en zor soruları hazırladım. Çünkü aralarında en bilgili Ömer ve Şemus, o ikisini en zorları hazırladım. Dur, Telegram'da bunlar yayındaydı. Selamünaleyküm, ben geldim.
Sen xeyre be inşallah.
Ay geldi.
Aleyküm selam.
Ya Ömer açmadı, Şemus sana geldim.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Seni özlemiştik vallahi. Unutmuşum, kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok ya. Şimdi sana da soru soracağım. 3 tane. Biri kolay, biri orta, biri zor. Tamam. Bakalım bilebilecek misin?
O zaman.
Tamam.
Sesim iyi mi Hakan Bey?
İyi iyi, tamamdır. Tamam, kolay soruyu soruyorum sana. Hazreti Muhammed doğum yılı kaçtır?
Aa, bir dakika beyefendi.
Çok çelişkili bir soru.
571'di galiba.
<laughs> Eyvallah, tamam. Orta soruyu soruyorum. Ashab-ı Kehf kaç yıl boyunca uyumuştur?
300 seneydi galiba.
Emin misin?
Eminim. 300'e yakındı kalmıştı.
Yanlış cevap. Cevap 309 yıl.
Ya ben saymadım seni.
He?
Ben onlarla uyumadım, ondan dolayı bilmiyorum.
<laughs> Uyusan sanki bileceksin ya. <laughs> Tamam. Bir tane daha zor soru. Bu bayağı zor bir soru ama.
Buyurun beyefendi.
Tamam. Tebük seferine katılmayıp Kur'an'da geriye kalan 3 kişiden 3 kişi bağışlandı diye ismi geçenlerden birini sayabilir misin bana?
<clears throat> Bir tanesi vardı. Bak, Ka'b bin Malik.
Vallahi billahi helal olsun. Helal olsun.
Bunun videosunu izlemiştim. Yani beni çok etkilemişti Ka'b bin Malik Efendimiz.
Evet.
Sefere katılmıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında gidiyor. Ya Resulallah işte yani biliyorum yalan söyleyip affedebilirdin de beni. Ama Allah'ın huzuruna gittiğimde ben nasıl yani o zaman yalanım ortaya çıktığında ben nasıl senin yüzüne bakacağım? Diyor ben yani bugün yani şu an yüzüm kararsın da ahirette Allah'ın huzurunda yüzüm kararmasın diyor. Hatta 50-60 gün boyunca eşinden bile uzak kalıyor ki sonuç kişi kimse muhatap bile olmuyor. Yasaklıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve
Evet, evet, aynen öyle. Ben de izlemiştim videoyu, oradan tanıyorum zaten.
sellem.
Aynen. Tamam, Allah razı olsun. Hadi kendinize iyi bakın.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekat Hakan kardeş.
Nasılsın kardeş?
Allah razı olsun gülüm, teşekkür ederim. Amcamın evinde misafirlikteyim sizler.
He, iyi iyi, misafirlikteyse meşgul etmeyeyim ya. Ben de iyiyim çok şükür.
Yok gülüm, sıkıntı yok. İzin aldım. Dedim ki ne bir mutfakta bir konuşma yapabilir miyim diye baktım Hakan kardeş aramış.
Adama bak, sanki konuşma, sanki İçişleri Bakanı'yla konuşuyor, bir konuşma yapabilir.
Dedim şimdi ona cevap vermemek ayıp olur. Kim, ben mi?
Aynen. Bir konuşma yapabilir miyim?
Tabii.
Görüşmem var.
Yani, <laughs> yani tabii ki de gülüm, mesela İçişleri Bakanı önemli biriyle görüşür değil mi? Ben de aynı şekilde önemli biriyle görüşeceğim için izin aldım.
Aynen. Aynen. Aynen tabii ki ya. Şey, ben 3 kişiye soru sordum, sıra sendeydi. Sana soru soracağım şimdi. Dini soru. 3 tane. Kolay, orta, zor diye. Bilirsen üçünü de 10 lira atıyorum sana.
Bana para atma ama cevaplamaya çalışın biliyorsan. Yani. Bana da
Zaten 10 lira da atmayayım zaten oğlum.
yok yok, teşekkür ediyorum. 10 lira 10 lira atma, 10 lira atma. Şimdi şey var hani 10 lira 1 lira fark etmez yani.
Aynen aynen.
Dinde biraz ticareti dökmek
<laughs> Anladım anladım tamam. Şey tamam, sorularımı soruyorum.
zor. Sonra heyecanlandım.
Sormuyorum o zaman. <laughs> Kolay soru.
Dur bak kalbim atıyor.
Tamam tamam, kolay soru bu kolay, baya kolay soru.
Tamam.
Hazreti Muhammed'in ilk eşinin ismi nedir? Bunu bilirsin abi, bil yani.
Tamam, bilmiyorum.
Aynen aynen aynen.
Pas. Pas.
<laughs> Ya hadi hadi.
Pas.
Hadi lan söyle hadi.
Bu nasıl zor? Tamam, Hazreti Hatice.
Eyvallah tamam. Heh, bak bunları bilir misin? Bilirsin ya, sen bilirsin.
Bilmeye çalış.
Hazreti Muhammed'in azatlı kölesinin ismi nedir?
Zeyd. Zeyd bin Harise.
Helal olsun. Helal olsun.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Bildi. Evet evet doğru. Eleman bildi. Tamam. Zor soru. Bu sana göre zor soru değil ama ya. Neyse.
Ya belki bilemem.
Resulullah'ın Yo bilirsin. İslam tarihi bilirsen bilirsin. Resulullah'ın ölmeden önce orduya komutan olarak atadığı kişi kimdir?
Ya o bir zamanlar köle olan birinin oğluydu.
Hı hı.
Bir dakika. Oo. <laughs> Bak ismini söylesem diyeceğim aha buydu.
İnşallah bilmez.
Biraz zorlasam bana bir gün verirsen internete bakmadan bulabilirim.
Hı hı. Oha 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 bir gün. 2 dakikan var mı bir gün?
Aa, bak tamam.
İnternetten bakma ha. Hile yapma.
Yo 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 bakmayacağım.
Tamam. Hadi bakayım. Bakalım bilecek misin?
Kimin oğluydun sen? Kimin oğluydun? Babasının ismini de hatırlasam gene çözeceğim de.
10, 9, 8
7, 6, 5, 4. Hadi yap şunu.
ya da bilme boş ver.
Lan oğlum ismi bile gelmiyor.
3, 2, 1, 0.
Zor. Ters ters.
Joker hakkını kullanmak ister. <laughs> Konuşma.
Bu sıkıntılı bir soru.
Dur.
Bak, bu ciddi, o tarihi bilmek gerekiyor.
Konuşma. Evet doğru. Konuşma Joker hakkını kullandı ve Baran'ı davet ettik.
Param da
<laughs> Konuşma Joker hakkı.
şaka mısın Hakan ya?
Dur dur. Bakalım Baran açacak mı merak. Baran açmaz ama ya. Baran'dan ümidimi kesiyorum arama konusunda. Hiç açmaz.
Şoker hakkımı kullanamıyorum o zaman. <laughs>
<laughs> Yok açmadı. Tamam. Üsame bin Zeyd. Zeyd bin Harise'nin oğlu.
Allah. Allah'ım oğlum şaka mısın sen ya?
<laughs> Yok şaka değilim.
Doğru. Evet. Vallahi vallahi helal olsun. Bu ama bak biliyor musun söyledin ya ben bunu kolay kolay artık unutmam bak. Böyle bir travma oldu bende.
Evet öyle oluyor öyle oluyor. Sınavda da bir tane soruyu yanlış yapınca falan şey oluyor.
Ha?
Aynen. O soruyu bir daha şey yapamazsın.
Aynen.
Mesela Ahzab Savaşı, tamam mı?
Hı hı.
Hani ben onun sonrasında mesela şey topluluklar savaşı olduğunu öğrendim mesela. Yani
Allah Allah, anlamı o muymuş?
evet, Ahzab şeyler demek, topluluk demek böyle.
Ahzab Ahzab sorusu şey miydi?
Bende de sınavda sordu da diye. Ben yoksa bile değil.
Ahzab Uhud Savaşı değil miydi?
Hani Hendek Savaşı var ya, Hendek Savaşı.
Ha, Hendek oluyor. Hendek oluyor. Evet. Birden fazla topluluk geliyor sana.
Hendek Savaşı'nın diğer adı Ahzab Savaşı işte.
Ha, evet. Uhud Savaşı'nın diğer adı neydi? Var mıydı öyle bir şey?
Uhud Savaşı'nın diğer adı bu yok. Onun diğer adı yok bildiğim kadar.
Ha,
Belki vardır şeyin vadinin adıdır. Pardon, o zaten Uhud diye geçiyor.
anladım.
Özür diliyorum.
Anladım anladım.
Onu bilmiyorum. Başka bir adı varsa bilmiyorum.
Anladım. Son olarak demek istediğim bir şey var mı videoda?
Aynen. Bir dakika. Ne? Sen şimdi video falan mı çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum. YouTube'da paylaşıyorum. <laughs>
Rezil olduk. Şaka yaptım ya.
Evet.
Sıkıntı yok. Paylaşabilirsiniz. İzin verdim önce söyleyeceğim.
Bir dakika, izin almadım.
Hani izin veriyor musunuz diye.
İzin almadım.
<laughs> İnşallah. Şey, <laughs> izin vermez <laughs> ya sabır. Tamam, izin veriyorum hadi.
Eyvallah, teşekkürler.
Sıkıntı yok, paylaşabiliriz.
Bu elemanla video çektik. Bir saat olduğu için editlemeye üşeniyorum, hala atmadım.
Sıkıntı yok gülüm. Başka kimi çektim?
Benim bir arkadaşım var, Ercüment, Ercüment'i biliyorsundur. Baran'ı çektim, bir de Şeymus'a sordum.
Allah, aynı sorular mı?
Yok, farklı, her kişiye farklı sorular sordum.
Allah helal olsun.
He, bu videoda şey olsun diye ya.
Ya ben de belki ya arada arada böyle yap.
He, söyle. <laughs> Aynen, iyi olur. Bu videoda bu tarz sorular mesela bana sorulsa benim çok, çok hoşuma gider bu arada. Böyle bir şey yapılsa çok hoşuma gider. İki şey mesela bu tarz sorular videoda paylaşınca falan şey oluyor yani mesela insanlar da belki bilgilenir. Hem eğlenceli de oluyor biraz. Güzel oluyor bence.
Tabii ki de, tabii ki de.
Aynen.
Aynen öyle. Allah helal olsun.
Aynen.
Bak bu fikirler var ya, sen var ya oğlum YouTube'da böyle şeyler paylaşacaksın işte.
İnşallah.
Hakan.
İnşallah yapacağım. Her türlü şey yapmaya çalışacağım.
Aferin, Allah çabalarının karşılığı kat kat versin canım benim inşallah.
Amin amin. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Evet.
Allah'a emanet. Seni çok seviyorum.
Eyvallah ben de.